Bu şimdi kaynayacak, mis gibi bir şey olacak. İnsanlar bence ön yargılı yaklaşıyor sushi'ye. Sushi çok lezzetli bir şey aslında. Bunu izledikten sonra herkes evinde kolay sushi yapabileceğini anlayacak zaten. Altındaki yosun böyle seriyoruz her tarafına gelecek şekilde. Üzerine salatalık şöyle sarıyoruz.
Biz anlamayız diye düşünerekten chopstick getirmeyip bizim önümüze çatallarla gelecek.
Kenan Bey'in chopstick kullanabileceğine inanmıyorum. Chopstick istemesine gerek yok. Çatalla yesin o. <laughs> Mis gibi oldu. Yemeklerim şimdi çıkıyor. Pirinç tuzunu da verdim bunu. Şimdi de parmesan doğrayacağım onun içine. Leziz olacak. Çok güzel olacak. Bana şef değil diyenler birazdan bunları görünce utanacaklar. Eminim ben.
Sana öyle diyenler utanacak bugün yahu.
Somonu 10 dakikada da yapardım yani.
Yarın sizin sunumlarınızı, yemekleri çok büyük merakla bekliyorum. Sunum bekliyorlar. Alasını yok. Ben onlardan iyi yapacağıma eminim yani.
Sunum nerede?
El açması artık gitsinler ya. Gelmesinler buraya. Bunlar koca karıların yaptığı işler, tamam mı? El açması.
Kenan ne yaptın ya? Yenilmeyecek bir şey değil ki, levrek.
Bir de bize sabahtan beri de destan okudu yani.
Profesyonel mutfaklarda olması gereken sunumlar tamamen bu şekildedir.
Ay ilk defa güzel bir davet sofrası görüyoruz.
Zuhal Topal'la Yemekteyiz. Yarın TV8'de.